Fragmanın açılışında Alya'nın mezar başında söylediği sözler yüreklere dokunuyor. "Ne zaman elimi uzatsam hayat seni benden aldı" diyor. Bu cümle onun yaşadığı derin acıyı ve kaybı izleyiciye hissettiriyor. Ardından gelen sahnede Cihan ve Alya'nın birbirlerine olan özlemi ve aşkı gözler önüne seriliyor. Bu duygusal anlar izleyicilere karakterlerin derin bağlarını yeniden hatırlatıyor. Fragmanın ilerleyen dakikalarında "aramızdan çekil" sözleriyle gerilim tırmanıyor. Bu ifade karakterler arasındaki çatışmanın daha da derinleşeceğinin sinyallerini veriyor. Ayrıca fragmanda Kaya'nın araba patlamasında hayatını kaybedip kaybetmediğiyle ilgili belirsizlik dikkat çekiyor. Bu olay dizinin gidişatını önemli ölçüde etkileyebilir. Son olarak fragmanın sonunda Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de anonsuyla izleyicilere yeni bölümün yayın tarihi hatırlatılıyor. Bu fragman Alya ve Cihan arasındaki karmaşık ilişkiyi, karakterlerin içsel çatışmalarını ve dizideki gerilimi etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Yeni bölümde izleyicileri duygusal anlar ve sürpriz gelişmeler bekliyor. Sizce Alya'nın bu kararı ilişkilerini nasıl etkileyecek? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.